Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde fonksiyonlara koşul belirleme e, adı altında bir ders işleyeceğiz. E, bu dersimizde bir index P H P'mize bir de control P H P'mize ihtiyacımız var. Index nokta P H P oluşturduk. Hemen bir text box, e, affedersiniz, metin belgesi açıyorum. Ve buna ne diyoruz? Control nokta P H P diyorum. Bunları derleyicimizde açtık. Şimdi, e, index P H P'mizde bir form ekleyeceğiz. Şu butonu silelim, seni aşağı atalım. Burada bir tablo ekleyeceğim hemen. üçe üçlük. E, mesela adınız, soyadınız yazsın. Burada da mesajınız, isteğiniz yazsın. Ee, şuna nokta koyalım. Buraya bir ekleyeceğim olay text box. Buraya da bir, e, ne ekleyeyim? Text area ekleyeyim. Mesaj yazacak adam uzun uzun yazmak isteyebilir. Evet, şimdi şuraya da bu butonu sürükleyeceğim. Şunlar kalın olsun. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Şunu azıcık uzatayım. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki yapacağımız örneğin amacı şu olacak. Mesela, e, kötü amaçlı bir kullanıcı geldi. Bu bizim, e, kullanıcılarımızdan fikir, istek, düşünce ya da mesaj aldığımız bir, e, bölüm olsun. E, iki tane fonksiyon oluşturacağız. Örnek olarak birincisi, e, Türkçe karakterleri İngilizce karakterleri çeviren bir fonksiyon olacak. Kişi buraya Türkçe karakter olarak atıyorum Ş, Ç falan yazarsa dahi, e, ne olacak? E, no, onu İngilizce karaktere çevireceğiz. Belki Türkçe karakter problemi yaşayan bir sitede, e, çalışıyoruz. Bir ortamda çalışıyoruz. O yüzden, e, bunu bir örnek olarak hem bu çevirme olayını görmemiz için ilk etapta onu göreceğiz. İkinci olarak da mesela bu, e, mesaj box'a, mesaj kutusuna script kodu yazıldı. Bir script kelimesi geçti. Bir refresh kodu yazıldı. Bunları, e, bizim, e, alanımıza gelmemesi için bunların nasıl çevrildiğini, nasıl filtrelendiğini göreceğiz. Evet, şimdilik şuna bir adını değiştirelim. Gönder diyelim. Buton ismi aynı kalabilir. Bunun adı mesaj kutusu olsun. Bunun adı da ne olsun? Adı soyadı olsun. Şimdi bunun kod kısmına gelelim. Adı soyadı mesaj kutusu. Şuradan ne yapacağız? Şurayı siliyorum her zamanki gibi. Post metoduyla yollayacağız. Action kısmını da control nokta P H P'ye yollayacağız.
Tamam, yolladık. C T R L S ile kaydettim. Şimdilik index sayfamız tamam. Şimdi kontrol P H P'mize geliyoruz ve P H P taglarımızı açalım. İki tane fonksiyon oluşturacağız dedik. Önce bir tanesini oluşturalım. Function, normal fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Fonksiyon oluşturma biçimini ekrana yazıyoruz. Şimdi ne dedik? Ee, Türkçe karakterleri İngilizce karakterle çevirsin mesela. Türkçe karakter adı altında bir değişkenimiz olsun. Bunu dizi değişkeni belirleyeceğiz dedik. Şimdi Türkçe karakterlerimizi yazmaya başlayalım. Ee, mesela yumuşak G, e, Ş, sonra I, e, bakalım neyimiz var başka? Ç'miz var, Ö'müz var, bir de Ü'müz var. Şu an görebildiğim bunlar klavyemde. Evet, bir değişken daha oluşturacağız. Şunu bir kopyalayayım, hemen aşağı yapıştırayım. Bir de İngilizce karakter diyeceğiz. İngilizce diyemedik. İng-, İngilizce karakter array'de yumuşak G'yi G'ye çevireceğim. Ş'yi S'ye, I'yı İ'ye, Ç'yi C'ye çevireceğiz. Ö'yü O'ya ve Ü'yü de U'ya çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu değişkenlerimizi oluşturduk. Ee, bu değişkenlerimizi oluşturacağız. İşte fonksiyona koşul belirtme dedik ya, buradaki ilk parantezi hatırlarsanız daha önce kullanmamıştık oluşturduğumuz fonksiyonlarda. İşte buraya bir değişken oluşturuyoruz. Herhangi bir değişken olabilir adı. Buna karakter adını veriyorum ben. Şimdi alta şöyle bir kod yazacağız. Ee, mesela yeni karakter dedim. Eşittir str replace komutunu kullanıyoruz. Bu komutu daha ileride kullanacağız ama burada, e, örnek olarak bunu kullanmak zorundayız. Daha ileride başka bir dersimizde, ilerleyen derslerimizde bu komutu, e, daha iyi göreceğiz. Bu ne demek? Replace, yeniden yerleştir. Yani şuradaki her bir indisi, Türkçe karakterdeki her bir indisi İngilizce karaktere yerleştirecek olan bir komut. Ee, arkadaşlar bunun içine üç tane, e, e, olay belirtmemiz lazım. Birincisi şu Türkçe karakteri alıyoruz, bu değişkeni. C T R L C ile buraya yapıştırdım, virgül koydum. Sonra değiştirmek istediğim yeni kısmı ikinci değişkenimi aldım, yapıştırdım. Şimdi de şu karakter kısmını alıyorum, fonksiyonumu alıyorum. Onu da Buraya yapıştırdım. Ve şu anda üç olay belirledik S T R replace'te. Birincisi e, metin e, kutusuna girilirse eğer bu karakterler buradan kontrol ediyor. İngilizce karakter olarak değiştiriyor ve bu karakter e, koşu belirtilmiş fonksiyonda. Yani bu şekilde üç indiste belirtiyoruz. Ve artına diyoruz ki return diyoruz. Yani bu değişkeni döndür diyeceğiz şimdi. Return'ün yanına hemen bir yukarıda oluşturduğumuz yeni karakter değişkenini yazıyoruz. Noktalı virgülle. Şimdilik bu kodumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi bu kod, bu fonksiyon ne işe yarayacak? Eğer şu değişkenler, şu karakterler girilirse bu karakterlere dönüştürülecek. Buna yarayacak. Ee, ama tabii ki ne yaptık? Buradan e, girilenleri çekmedik. Hemen onları çekmemiz lazım. Ee, ne diyelim? Birincisi adı soyadıydı. Adı soyadı eşittir değişken e, post metoduyla e, yollamıştık. Neydi alanın adı? Bakalım hemen. Adı soyadı. Birincisini çektik. Hemen ikinciyi de çekelim. Mesaj kutusu eşittir post. Neydi onun adı? Mesaj kutusu. Şimdi iki girilen veriyi de çektik. Peki bu fonksiyonu bunlara nasıl uygulayacağız? Ee, şu şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Fonksiyonun ismini şuraya yazacağız ama fonksiyona bir isim vermemişim ki ben en baştan. Hemen bir isim verelim. Ne olsun mesela ismi? Dönüştür fonksiyonu olsun. Harfleri dönüştürdüğü için böyle bir isim verdik diyelim. Bu dönüştürü C T R L C ile kopyalıyoruz. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Mesela buraya dönüştür diyeceğiz. Parantez açacağız ve noktalı virgülden parantez kapayacağız. O zaman bunu dönüştürmüş olduk. Ee, şuraya da aynı şeyi uygulayalım. Parantez aç. Parantez kapa. Şimdi echo komutuyla yazdıralım. Ne yazalım mesela? Adı, soyadı diyelim. Ee, ne yapacağız buraya? Hangi değişkeni yazdıracağız? Adı soyadı değişkenini yazdıracağız. Ee, bir tane B R attıralım.
Bir de mesaj istek yazalım. Buraya da hangi değişkenimizi yazacağız arkadaşlar? Mesaj kutusu yapalım ve burada bunu kapatalım. Şurada bir boşluk daha atalım, daha güzel gözüksün. Ee, bunu bir C T R S ile kaydedelim. Bakalım kodumuz, e, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ne yapacağız? Explorer'ımızı açtık. Localhost P H P derslerini çağırdık. E, form karşımıza geldi. Mesela ad soyad yazalım. Emre Aytuğan yazdık. Mesajımızı da özellikle Türkçe karakterler içeren bir mesaj yazalım. Mesela şemsiyede bir şeyimiz var. Daha sonra, e, çekirdeğimizi yazalım. Üzüm, e, ılık, su. İlkokul dersi gibi oldu. Daha sonra, e, bir tane de ne yazalım mesela, hangi karakter olsun? Ömer yazalım. Ö'yü içersin. Evet, şimdi böyle bir mesajımız olduğunu düşünelim. Bunu gönder dediğimiz zaman adı soyadına gördüğünüz gibi yumuşak G, G'ye dönüştü. Mesaj istekte de şemsiye, çekirdek, üzüm, ılık su, Ömer. Hmm. Ne oldu arkadaşlar burada? Bir tek Ömer'in O'su değişti. Hemen bir kodumuza geri dönüp bakalım. Kodumuzda bir sorun yok gözüküyor. Galiba girerken yanlış girdik. Bunları küçük harf yazmam lazım. Çünkü kodumda şunu bir değiştiremedim. Çekirdek, üzüm, ılık su. Şimdi gönderdiğim zaman gördüğünüz gibi Ş'yi S'ye, Ç'yi C'ye, Ü'yü U'ya çevirdi, I'ları da i'ye çevirdi, Ö'yü O'ya çevirdi. Neden? Çünkü şurada yazdığımın aynısını görmesi lazım. Yani ben büyük Ş harfi yazarsam büyük Ş harfini küçük S'ye çevirmez. Ee, onu ayrı ayrı tek tek belirtmemiz lazım o zaman. Ayrıyetten mesela şuraya şöyle belirtmem lazım. Ben buraya büyük Ş koyarım. Bir de buraya gelir, ee, şunun parantez şeyini koyalım. Gelir buraya da büyük S yazarım. Şimdi C T R L S ile kaydederim. Geri döndüğümde şu şemsiyenin Ş'sini büyük yazıp yolladığım zaman onu büyük S'ye çevirir. Yani kodda birebir aynısını görecek, karşılığını çevirecek. Yani burada anlatmak istediğimiz girilen karakterleri çevirtirebildiğimiz. Şimdi diğer bir fonksiyonumuz olsun. Hemen onu da hızlıca yapalım artık.
Bu fonksiyonumuzun adı kod olsun mesela. Kod filtre olsun. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Ee, e, kodları değiştireceğiz dedik. Mesela buradaki dizi değişkenimiz adı ne olsun? Kötü kod olsun mesela. Kötü kod. Ee, hemen bir dizi değişkeni oluşturacağız. Array. Ee, mesela ne yapabilir kullanıcı? Refresh'li bir kod yollayabilir. Script kodu yollayabilir. Veya boşluk attıysa, enter'a basıp bir alt satıra indiyse mesaj ekranında onun mesaj, boşluk olarak gözükmesini isteyebiliriz. Ee, hemen yazalım buraya. Yeni kod diyelim. Array ile bunların karşılığını belirleyelim. Buraya istediğimiz her şeyi çevirttirebiliriz. Mesela diyelim ki argo kelimeler belirledik. Onların girilmesini istemiyoruz. Buraya herhangi bir argo kelime yazabiliriz. E, refresh ne olsun mesela? Boşluk olsun mu? E, script de boş yazsın. A, e, boşluğa ne yapsın? B R tagı atsın. Nokta n gördüğünde. E, argo gördüğünde de mesela kelimeye yıldız koysun. Şimdi ne yapacağız? Şunun aynısını alabiliriz. Şuraya. Bunlar ayrı ayrı fonksiyonlar olduğu için ve bunlar geçen dersimizde görmüştük, global değişkenler ve lokal değişkenler diye. Aynı isim altında ama farklı fonksiyonlarda değişkenleri kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi isimler aynı ama, e, farklı fonksiyon içinde oldukları için bunlar bir sorun teşkil etmeyecek bize. Tamam. Şu anda, e, bunu yaptık. Mesela bu ikinci filtreyi buraya nasıl uygulayacağız? E, şu şekilde de arkadaşlar bunu uygulayabiliriz. Bir bu, bu şekilde size gösterdim. Şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar bunu. Yani bunu bir silelim. Şöyle yine bir değişken belirleyelim. Mesaj kutusu bir adı altında. Ne yapacağız bunu? Önce bir şunun adını yazacağız. Kod filtre. Kod filtre doğru yazdık değil mi? Evet. Sonra bir parantez açacağız. Ötekisi dönüştür. Onu aldık. Ne yapacağız? Mesaj kutusu değişkenini dönüştüreceğiz değil mi burada?
Mesaj kutusu. Ne yapıyorum şimdi? Bakın, dönüştürü şuraya yazdığım zaman bu mesaj kutusu değişkenini dönüştürmüştüm. Ama ayrı bir e, değişken belirledim mesaj kutusu bir diye. Sonra cold filtre dönüştür mesaj kutusu, yani dönüştür mesaj kutusunu önce dönüştür uyguladım. Sonra cold filtreyi uyguladım. Şöyle çift parantezimi unutmuyorum. Bu şekilde uygulamış olduk veya aynısını şurada da yapabiliriz. Buraya cold filtre yazıyoruz. Yanlış yazmayalım. Yanlış yazdık. Filtre. Tamam. Şuraya geliyoruz. Burada da e, parantezimi unutmuyoruz. O zaman burada ekrana yazdıracağım yer mesaj kutusu bir oldu. Onu unutmuyoruz. C T R S ile kaydettim. Geri geldim. Şimdi mesela ne dedik? Script yazdık buraya. Buraya ne yazalım? Ee, refresh yazdım. Bu ekranda gözükmeyecek. Mesela adam gitti. Script kodu yolladı. Veya bir satır aşağı indi. Böyle bir şeyler yazdı diyelim. Şimdi gönder dediğim zaman satır yirmi yedide hata verdi. Satır yirmi yedimize bakalım. Hmm, şurada hata var. Ben dönüştür yazmamışım. Hep dönüştür yazmışım. Dönüştür. Nerede geçiyor başka? Şurada dönüştür. Burada da dönüştür. Doğru. Tamam, şimdi oldu. Değişken, e, fonksiyonumuzun ismini yanlış yazmışız. Geri geldik. Yolla dedik. Gördüğünüz gibi Emre Aytuğ'un yanındaki script yok oldu. Buradaki refresh gördüğünüz gibi yazılmadı. Script yazılmadı. Ama bir alt satıra geçme işlemimiz olmadı. O neden olmadı acaba? Ona bir bakalım. Olmadı çünkü burada yanlış işareti koyduk. Ters slash işareti, ters bölü işaretini koymam gerekiyordu. Çünkü kodlamada ters bölü n işareti boşluk at, yani bir alt satıra geç anlamına geliyor. Şimdi C T R S ile kaydettik. Geri geldik. Şurada gördüğünüz gibi refresh'ten sonra, e, alt satıra geçmesi lazım. Şu script'te bir enter yaptım ben. Onun gözükmesi lazım. Gönder dediğim zaman yine gözükmedi. Yenile diyelim sayfamızı. Yolla. A, enter, A, enter. Gönder. Yan yana yazıyor. Kodumuzda bir hata var. Hatamız yine çok basit. E, H T M L kodu yazdık dizi değişken içinde. Aslında çift tırnak kullansak direkt olur ama tek tırnak kullandım. Çift tırnak kullanmamız lazım. Diğerlerine fark etmeyecek. Çünkü onlar düz yazı olarak görüyor ama bunu H T M L tagı olarak gördüğü için, H T M L bir kodu olarak gördüğü için bunu çift tırnak içinde yazmak zorundayız. Şimdi gönder dediğim zaman gördüğünüz gibi bir alt satıra geçti. Bir de orada ne yazmışız? Argo.
Yani kötü bir kelime diyelim ki yazıldı. Göndere bastığımızda gördüğünüz gibi üç yıldız olarak karşımıza çıkıyor bu kötü kelime. Evet arkadaşlar, bu dersimiz e, bu kadar. Bu dersimizde iki fonksiyon oluşturduk. Filtreleme olayını gördük. S T R replace ve return komutunu gördük. Bunları ileride daha iyi göreceğiz. E, daha ayrıntılı göreceğiz başka örneklerle. E, ama buradaki amacımız dediğimiz gibi e, text box'a veya mesaj e, kutusuna girilen mesajların karakterlerin dönüştürülmesi, filtrelenmesi veya yazılan kötü kodların engellenmesini görmekti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.